Arkadaşlar selamünaleyküm. Son birkaç videodur fark ettiniz mi bilmiyorum. Yorumlarımda dünyadaki ekonomik, politik, ticari ve askeri konuları işlerken Türkiye'den başkasını tanımam tarzında Türkiye'nin âli menfaatlerini önceleyen yorumlarda bulunmaya başladım. Şimdi içinizden zaten öyle olması gerekiyor diyorsunuz biliyorum ama benim böyle yapmaya başlamamın aslında bir sebebi var. Şimdi bu videoda bir kısmına değineceğim. Neden böyle yapmaya başladığım daha iyi anlaşılacaktır. Hadi bakalım başlayalım. Türk milleti olarak hep bir beklenti içerisindeyiz değil mi? A B D yok olsa, dolar rezerv para özelliğini kaybetse, Batı hegemonyası çökse, Avrupa'nın artistliği bitse, Turan kurulsa, Türk İslam Birliği kurulsa, Arap ülkeleri bizim etkimize girse, petrol, gıda ve ham madde gibi ticaret akışlarını Türkiye kontrol etse vesaire vesaire daha birçok isteğimizi sayabiliriz. Ama hepimiz biliyoruz ki bunlar ve bunlar gibi birçok isteğimizin gerçekleşmesi için bir şeylerin olması, o ortamın ortaya çıkması gerekiyor. Ben bunun yolunu her zaman söyledim bakın. Jeopolitik konumumuz bir silahtır. Savunma sanayimiz bu silahın mermisidir. Bununla birlikte gelen askeri güç, ekonomik kalkınmanın ve işbirliklerinin dolayısıyla refah düzeyinin artmasının anahtarıdır dedim her zaman. Bu durum gerçekleşir mi? Öyle birkaç yılda olacak iş değil ama artık öyle uzun yıllar alacak bir konu da değil bu. Sebebi ise dünyada lehimize gerçekleşen onlarca olaydır. Bunları iyi analiz ederseniz Türkiye'nin neden bazı hayati konularda suya sabuna dokunmadığını anlarsınız. Öyle gelişmeler oluyor ki normalde Türkiye çoktan oraya asker yığmış, bazı yerleri işgal etmişti bile ama gördüğünüz gibi sadece politik hamleler yapıyor ve bazı şeylerin gününü bekliyor. Milletimizin istediği o pratik adımı atmıyor bir türlü. Net söylüyorum, eğer zamanından önce bu adımları atsaydı Türkiye, şu an bir Suriye, bir Irak, bir Libya çoktan olmuştuk. Ama neyse ki kader hükmünü icra ediyor ve bizim için iyi şeyler oluyor. Mesela neler? Herkes Çin'in ekonomik ve askeri olarak A B D'yi yok edeceğini düşünüyor. Oysa bu saçmalık sevgili dostlar. Çin'in nüfusu onun bunu yapmasını imkansız hale getiriyor. Nasıl yani? Nasılı şöyle.
Çin'i Ukrayna meselesinde net bir taraf tutar şekilde gördünüz mü hiç? Hayır. Rusya ile BRICS ve Şangay İşbirliği gibi ortaklıkları olmasa bir araya bile gelmekten kaçınıyor Çin. Doğrudan Kuzey Kore, Rusya, İran gibi ortaklarına silah tedarik ettiğini göremezsiniz. Bunu gizli gizli yapıyor, o ayrı mesele. Ama net bir cesareti yok. Ama iş güç gösterisi yapmaya gelince az önceki ülkelerin uluslararası kuruluşlarda, oylamalarda elini kaldırarak koruyup güç gösterisi yapmayı seviyor Çin. Çin, Rusya, Kuzey Kore, İran gibi ülkeler küresel düzene meydan okumaya çalışıyorlar ama bu Batı cephesinde birlikteliği de bir yandan daha da pekiştiriyor. İşte size en can alıcı nokta. Çin'in A B D ve Avrupa ile çok kapsamlı ekonomik ilişkileri var sevgili dostlar. Çin net olamıyor, işte sebebi bu. A B D'ye rağmen Rusya, İran ve Kuzey Kore'yi alenen desteklerse A B D Avrupa'nın, Avustralya'nın, hatta Kanada'nın Çin'e ekonomik ambargo uygulamasını sağladığı anda Çin biter sevgili dostlar. Çin sinsi bir ülke. Kendi halkını baskılıyor, baskıcı rejimleri destekliyor, Batı hegemonyasına karşı ülkelerin iç işlerine karışılmamasını savunuyor ama Tayvan'da da kontrolü gördüğünüz gibi eline almak istiyor. Çin'in en zayıf yanı güçlü yanı gibi görünen nüfusudur bakın. Ekonomik ilişkileri sekteye uğrarsa halkını doyurmak için Batı'ya alternatif bulmak zorundadır. Bu da çok zor. Bu nedenle de sinsi adımlar atıyor ama net olamıyor gördüğünüz gibi. Ve ben iddia ediyorum Çin efsanesinin sonu geliyor sevgili dostlar. Peki nasıl? Bunun da bana göre tam dokuz sebebi var. bir. Çin'e iki bin yirmi üçte ilk kez doğrudan yabancı yatırımı negatife döndü. iki. Çin'in ihracatı uzun yıllardır ilk defa düşüşe geçti ve iki bin on altıdaki yedi nokta yedi zirvesinden dört nokta sekize kadar geriledi şu anda. üç. Çin'in emlak piyasası balonu adeta patlamış durumda sevgili dostlar. dört. Çin'in tüketici güven endeksi iki bin yirmideki çöküşten bu yana asla hala toparlanamadı. beş. Çin'in tüketici fiyatları son on dört senenin en sert düşüşünü kaydetti ve bu ekonomik yavaşlamanın işaretidir. altı. Çinli genç işsiz sayısı yüzde yirmi iki seviyesinde gidiyor şu anda ve çok yüksek bir rakam bu. Yedincisi ise Çin'in kredi büyümesi rekor düzeyde yavaşlamış durumda şu anda ve sekiz. Çin borsaları iki bin yirmi ikiden bu yana yüzde yirmi düştü ve bakın net söylüyorum altı nokta üç trilyon dolar buhar oldu gitti. Ve dokuz. Çin'in gayri safi yurt içi hasılası iki bin yirmi üçte beş nokta iki büyüyerek son otuz yılın bakın en düşük seviyesine gerilemiş durumda.
Kısaca sevgili dostlar, sadece Rusya'ya, İran'a ya da Kuzey Kore'ye el altından ürün satarak Çin ayakta kalamaz. Batı Rusya'ya yaptığı ambargo ve yaptırımların aynısını, hatta birazını Çin'e uygulasa en fazla ham madde sıkıntısı yaşar Batı ama Çin'i kesinlikle yıkarlar. İşte Çin bu nedenle tek başına asla bir kutup olmadı, olamayacaktı ve benim gözümde emperyalist Batı'dan hiçbir farkı yok, Rusya'da aynı şekilde. Şu anda farkında mısınız bilmiyorum, dünya ekonomik milliyetçiliğe çoktan girmiş durumda. Türkiye'nin Çin araçlarına ek yüzde kırk vergi koyması, A B D'nin Trump döneminde bir dönem Türk çeliğine yüzde yirmi beş ek vergi koyması, bunlar sadece bu duruma iki örnek. Ekonomik milliyetçilik dünya jeopolitiğindeki güç dengelerini değiştirme potansiyeline sahip. Bakın, büyük küresel güçler ekonomik bağımlılıklarını azaltma yoluna giderlerse gelişmekte olan ülkeler bundan olumsuz yönde etkilenirler. Ancak A B D'ye yakın Meksika gibi ve Avrupa'ya yakın Türkiye gibi ülkeler diğer gelişmekte olan ülkelerle ilişkileri sayesinde daha fazla nüfuz ve ekonomik güç elde etmemizi sağlayabilir bu durum. Örneğin bizi neyle suçluyorlar şu anda? Rusya'nın petrolünü ve gazını ambargoya rağmen sattığımızı söylüyorlar değil mi? İspat edebiliyorlar mı? Hayır. İhtiyaçları var mı peki? Evet. O zaman devam sevgili dostlar. İşte anlatmak istediğim tam olarak bu. Şunu net bir şekilde anlayalım. Ekonomik milliyetçilik her ülkede eşit olarak büyümüyor. Türkiye gibi ülkelerin tepkilerinin farklılıklarını görmemiz ve kabul etmemiz gerekiyor. Bununla birlikte bu büyüme dünya jeopolitiğini değiştirme, gelişmekte olan ekonomileri ve büyük güçleri etkileme ve potansiyel olarak güç dengesini değiştirme potansiyeline sahiptir. Videolarımda Necip milletimi ve şanlı devletimi önceliyorum. Çünkü Çin'in ekonomik batışı benim umurumda değil sevgili dostlar. Benim ekonomik yükselmem önemli. Rusya-Ukrayna savaşını kazanmış olsa bile bize bir şey olmayacak. Aksine ekonomik olarak harabeye dönmüş bir Rusya bize daha da bağımlılığı artacaktır bu Rusya'nın. Çin Batı'nın oyununa geldi, haberi yok sevgili dostlar. Ukrayna savaşını çıkardılar ve Çin'in Kuşak Yol projesinin önünü kapadılar şu anda. Çin buna İran'la karşılık verdi ve Batı'nın Hindistan üzerinden kurmak istedikleri ticaret yolu projesini İsrail-Filistin meselesinde fitili ateşleyerek Akdeniz'i güvensiz bir yer haline getiriyorlar. Bakın şimdi Hizbullah Kıbrıs Rum kesimini bile dahil edeceğini açıklıyor savaşa. Süveyş kanalından geçen gemilerin artık güvenliği yok demek bu. Hürmüz Boğazı zaten aynı şekilde bildiğiniz gibi.
Biz ne yapıyoruz peki? Irak'la Kalkınma Yolu projesini, Azerbaycan'la Zengezur koridorunu, velhasıl Orta Koridoru Doğu ile Batı arasında en güvenilir koridor haline getirmeye çalışıyoruz. Neyle yapıyoruz bunu? Savunma sanayimiz ile, yani askeri gücümüz ile. Çin bizimle işbirliği yapmak zorunda kalacak. Bakın, Hakan Fidan'ın Doğu Türkistan ziyaretini asla hafife almayın. Çin malları Kazakistan üzerinden Zengezur koridoruyla Türkiye'ye, buradan da Avrupa'ya gidecek. Rusya hem askeri hem de ekonomik olarak hayatta kalmak istiyorsa petrolünü ve gazını bizim istediğimiz şartlarda Avrupa'ya satmak için bize muhtaç olacak sevgili dostlar. Batı bize asla ses çıkaramaz. Çünkü savunma sanayi ve ordusu güçlü bir Türkiye'nin Orta Doğu'dan ve Orta Asya'dan gelen gıda, enerji ve ham madde koridorunu tek başına kontrol etmesine engel olamayacaklar Türkiye'nin. Bu yüzden bizi Rum kesimi ve Yunanistan'a rağmen PESCO, yani NATO'ya alternatif Avrupa Güvenlik Örgütü'ne isteyen ülkeler var. Biz de girmek istiyoruz çünkü âli menfaatler için anlaşma anlaşmadır sevgili dostlar. Tüm bunların hepsi birer hayal gibi geliyor biliyorum. Ama emin olun hepsi olacak. Tek bir şartla, milletimizin birliği ve dirliği sayesinde olacak. Bizim emperyalistler gibi askeri gücümüzü zengin toprakları işgal ederek, yağmalayarak elde etmemize gerek yok. Bizim askeri gücümüz ve koruyabildiğimiz jeopolitik konumumuz bize bu ekonomik gücü kendiliğinden getirecek. Askeri ve siyasi tam bağımsızlığın sonu ekonomik güçtür sevgili dostlar. Batı bunu farklı yollarla zamanında yaptı. Biz ise kendi yordamlarımızla yapacağız bunu. Üçüncü Dünya Savaşı çıkmadığı sürece A B D, Çin ve Rusya asla yok olmayacaklar ama yeni düzende lider olarak sadece üçü de olmayacaklar vesselam. Umarım gelişmeleri net ifade edebilmişimdir. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın yorum ve analizlerini beğeniyorsanız videolarımızı beğenebilir, yorum yapabilir. Ayrıca değilseniz destek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.